Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'da iş dünyasına konuşmuş. Biliyorsunuz Amerika programı çok fix aslında. Hep aynı. Central Park'a git. <laughs> Yok, o bu yıl eklendi. Birleşmiş Milletler'e gidiyor. Bir tane orada işte Türk evinde 2-3 tane şeyle konuşuyor. Orada zaten bir vakıf var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani sürekli diyor ya para kaçırıyorlar bilmem ne yapıyorlar dediği bir vakıf var. Onun bir toplantısı oluyor. Ve de bir tane gala gecesi düzenleniyor. Türk-Amerikan İş Konseyi tarafından. O da DEİK'e bağlı. Yani hepsi hükümete bağlı, öyle diyebiliriz. Orada da bir konuşma yapılıyor. O ya onların da bir gün biraz anlatsak ya. Çok şey oluyor. Şimdi TAİK iyi çalışan bir kurum. Mehmet Ali Yalçındağ ve TAİK ekibi, yani yıllardır TAİK'in alt kadrosu bütün şeydeki iş dünyasını biliyor yani. Türk iş insanları ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bayağı da çalışkanlar. Çok da havalı galalar düzenliyorlar. Fakat bir tane anımı anlatayım size. Bundan hangisiydi hatırlamıyorum. 2016 olabilir, 2017 olabilir. Biz böyle masaları satıyorlar iş dünyasına. İşte bilmem ne grubu 20 bin dolara masa alıyor. Öbürü 50 bin dolara masa alıyor. 30 bin dolara. Onlarla da işte TAİK bütün bu organizasyonları yapıyor falan. Orada da her masaya işte 5 tane CEO, bir tane Türk, bir tane gazeteci falan koyuyorlar. Gerçi gazeteciler hep kendileri bir arada oturmayı tercih ediyorlar ama. Orada bir masaya oturdum ben. Masada böyle Amerikalı iş adamları var. Türkiye'den de bir sürü iş adamı geliyor tabii. O iş adamları da oturuyorlar masalarda, dağılmışlar. Bizim de böyle iki masa önümüzde Berat Albayrak oturuyor o dönem. Ekonomiden sorumlu. Ben de böyle bir şeyin CEO'su yani büyük de bir adam. Yani işte konu açıldı. Sen ne yapıyorsun? Ben dedim gazeteciyim işte takip ediyorum, şey yapıyorum. Bir yandan da bilmiyor Türkiye'yi yani. Şu kim diyor? İşte diyorum ki o işte Hulusi Akar diyorum. Hulusi Akarizm vardır Türkiye'de. <laughs> Hulusi Akar diyorum işte. O kim diyor? O diyorum Binali Yıldırım. Binali Bey var mıydı o sırada hatırlamıyorum da. Ama Binali Bey'le de karşılaşmış bir tanesi. Bu arada da Berat Albayrak oturuyor orada. Bütün Türk işin insanları bütün gece boyunca geliyorlar ve hepsi tek tek Berat Albayrak'la el sıkışıyorlar. Berat Bey kimin de ayağa kalkıyor, kimin de merhaba diyor, kimin de şey diyor falan. Ve aynı şeyi bir de gazeteciler de yapıyor. Onu da Fahrettin Altun işte getiriyor bu bilmem ne şey. Biliyor da herkes yani. Fakat yanındaki iş adamı CEO dedi ki ya dedi bu kim dedi. Adem o Berat Albayrak ekonomiden sorumlu bakan dedi. Peki dedi niye dedi yani herkes geliyor onun elini sıkıyor dedi. Dedim ki o iş insanlarının %80'i zaten bunun için geliyor. <laughs> Yani gelip orada Berat Albayrak kendini göstermek için. Neden dedi? Dedim abi ye tatlını Allah'ını seversen bozma ağzının tadını. <laughs> Ay Allah'ım ya. Nasıl anlatayım şimdi adama Türkiye'deki ekonomik düzeni? <laughs> Zaten dedim yarısı müteahhit bunların. <laughs> Şimdi bu yılda orada bir görüşme yapmış, konuşma yapmış ve de pek çok ülke son 40-50 yılın en yüksek enflasyon oranlarıyla baş etmeye çalışıyor. Türkiye ekonomisi büyümede, ihracatta ve istihdamda gösterdiği güçlü performansla tüm imtihanların üstesinden gelme konusunda başarılı bir görünüm sergiledi. Küresel ekonominin yeniden yapılandığı ve öngörülebilirliğin azaldığı bir dönemde sağladığımız destekleyici adımlar ve özel sektör dinamizm sayesinde ekonomimizin dayanıklılığını ve cazibesini korumayı başardık diyor. Dedim olabilir. <laughs> Neden olmasın? Türkiye'nin son Ankara Büyükelçisi demiş ki Şam Türkiye'den somut bir adım bekliyor. <laughs> Fıkra bu kadar. <laughs> Allah'ım ya. Hay Allah'ım. Nidal Kabala. Türkiye muhalif TV kanallarının yayınlarının durdurmasını istemiş Türkiye'den. Bu arada Ethem Sancak'la Doğu Perinçek'in gezisini de Suriye tarafı iptal etmiş diye bir iddia var ortada. O da bence ilginç. Şimdi ilk işareti Cumhurbaşkanı Erdoğan PBS söyleşisinde vermişti. Demişti ki bir esir takası gerçekleşti. 200 kadar esir karşılıklı Rusya ile Ukrayna arasında serbest bırakıldı ve Türkiye de buna arabuluculuk etti. Bugün ortaya çıkıyor ki 55 Rus askeri, 5 de Ukrayna'nın önemli bu Azov şeylerinden komutan takas edilmiş. Filmlerde göreceğiniz bir şey yaşanmış yani. Ve de bu 5 komutana şart olarak demişler ki savaşın sonuna kadar Türkiye'de kalacaksınız. Vay be dedim. Vallahi bravo Türkiye, yani bakın bu da büyük bir başarı. Yani şimdi Erdoğan hani ekonomideki durumunu konuşuyoruz. Tatlı tatlı ama buradaki durumu da konuşalım. Yani şu anda özellikle bu tahıl yolunun açılmasından sonra Türkiye tam bir arabulucu rolünde ve de bu arabulucu rolü nedeniyle de gurur duyabiliriz. Biden bunu görmezden geliyor işte. Diyor ki Guterres'e teşekkür ederiz tahıl yolunu açtı diye. Canım bir de orada Türkiye vardı. Tamam Erdoğan deme, Türkiye'ye de teşekkür ederiz. Bu kadar şeye gerek yok diyeceksiniz ama belli ki Biden Erdoğan'a gıcık oluyor. O yüzden de hiç ne adını anıyor ne bir şey yapıyor. Ama bu bazı gerçekleri değiştirmiyor. Şu anda Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye kilit bir arabulucu rolünde. Şu aklıma geldi. Şimdi bazı şeyleri birleştirelim isterseniz. Hani Bir komplo teorisi düzeyinde değil de etrafımızda gelişen bazı olaylar, Türkiye'nin bu kadar aktif rol oynaması, Şangay Beşlisi'nde Türkiye'nin işte gidip katılmasa bile hani gözlemci olarak Erdoğan'ın orada olması, o fotoğrafların verilmesi, Erdoğan'ın masaya bunu sürmesi, neden olmasın demesi ve de Türkiye Rusya ile şu andaki sıcak ilişkisi, Putin'le Erdoğan'ın yakınlaşması ve de buna bir fotoğrafı daha ekleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin sizlere geçtiğimiz günlerde söylediğim Yunanistan'a silah ve asker yığması. Biliyorsunuz Yunanistan'da şu anda 4 tane üs var. Güney Kıbrıs'tan silah ambargosunu kaldırdılar yeni. Bu demektir ki bir yıl dediler ama bir yılda ne olacak? Bütün anlaşmaları yapar. Silah yığabilirler. Acaba dedim ve Putin'in şu son açıklaması, hani seferberlikle ilgili kısmi seferberlik ilan etti biliyorsunuz. Askerleri şu anda bütün erkekleri askere almaya çalışıyorlar neredeyse. Hem askerliğini yapmış olup emekli olanları hem de işte bazı bölgelerde diğer askerleri de almaya çalışıyorlar. Ve de işte Sırbistan Başbakanı çıktı dedi ki yarın bir gün 3. Dünya Savaşı bile çıkabilir. Bir iki ay içinde gerilim böyle giderse. Bu hafta sonu Ukrayna Donetsk'te referandum var ve Rusya çaktırmadan el koyacak gibi, çaktıra çaktıra el koyacak gibi. Bütün bu tabloya baktığım zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a bu kadar silah ve asker yığması ki daha öncesine gidelim bir şey daha yani şimdi duvara, keşke şöyle duvara bunları koymak istiyorum. Böyle bir prodüksiyon yapacağız ama yapamıyoruz yani işte. Bu yüzden ta Vancouver'a gidiyoruz ki dur kardeşim yani şey yapalım hani şu kanalı biraz daha ekonomik olarak ayakta tutalım diye. Bütün bu tabloya baktığınız zaman acaba Amerika Birleşik Devletleri ya da Biden'ın mesela Türkiye'yi pas geçmesi, yani artık Erdoğan'ı pas geçmesi, Türkiye'yi pas geçmesi demek şu andaki gündemde en azından, realitede, statikoda. Acaba diyorum Amerika Birleşik Devletleri olası bir Rusya geriliminde NATO ülkesi olmasına rağmen Türkiye'ye ya da tırnak içinde Erdoğan'a güvenmiyor. Bu yüzden de savunma hattını Türkiye yerine Yunanistan'a kuruyor olabilir mi? Öyle bir soru belirdi kafamda.